Merhabalar. Karahindiba geleneksel ve bilimsel kanıtlarla desteklenen bir dizi sağlık faydası sunar. İştahı uyararak ve safra üretimini artırarak yağların sindirilmesini ve besin maddelerinin emilmesini kolaylaştırarak sindirim sağlığına yardımcı olduğu bilinmektedir. İdrar söktürücü özellikleriyle idrar yolu sağlığını destekler ve sıvı tutulmasının yönetilmesine yardımcı olur. Bitki karaciğer sağlığı için faydalıdır. Detoksifikasyonu teşvik eder ve karaciğer fonksiyonunu iyileştirir. Ayrıca karahindiba bağışıklık fonksiyonunu ve genel sağlığı destekleyen vitamin ve mineraller açısından da zengindir. Çoruh Vital Karahindiba ekstraktı kaliteyi ve etkiyi sağlamak için titiz bir ekstraksiyon işlemi kullanılarak üretilir. Bitkinin aktif bileşiklerini korumak için etkili ve uygun bir yöntem kullanılır ve sonuçta bitkinin faydalı özelliklerinin bütünlüğünü koruyan konsantre bir ekstrakt elde edilir. Bu ekstraksiyon süreci biyoaktif bileşenlerin ayrılması ve saflaştırılması için ileri tekniklerin kullanılmasını içerir ve her partinin sıkı kalite standartlarını karşılamasını sağlar. Sağlıklı günler dileriz.